Ankara'da manitasını alanın gittiği bir mekan göstereceğim bugün sizlere. Çiğ Köfteci Bey'e gittim. Arkadaşlar, çiğ köfteyi sushi konseptiyle birleştirmişler ve çok lezzetli olduklarını iddia ediyorlardı. İnternette de bir sürü video görünce gidip denemek istedim. Öncelikle gerçekten içerisi çok güzel. Yani tam bir date mekanı. Gittiğinizde de sanki gerçekten bir sushi yemeye gitmiş gibisiniz. Çiğ köfte sushi nasıl olur diye merak ettim ama önden gelen ayranlar çok lezzetliydi. Yayık ayranı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ezme sos mükemmeldi. Ayrı şekilde satılıyor mu diye de sordum. Ama maalesef satılmıyormuş. Buradan sesleniyorum. Lütfen o sosu ayrı bir şekilde satın. Kahvaltıda ekmek banar yerim. O kadar güzeldi. Çiğ köfte geldikten sonra lezzetine bir bakma fırsatımız oldu tabii ki. Çiğ köfte ağza dağılıyor. Çok taze ve gerçekten de çok lezzetli. Yedikten sonra mideme asla oturmadı, rahatsız etmedi ve gerçekten hani bir porsiyon değil beş porsiyon bile yerdim. Bence hayatınızda bir kere de olsa bu lezzeti tatmanız gerekiyor. Bu videoyu bir arkadaşınıza gönderin veya birlikte bu date'e çıkmak istediğiniz bir kişiye gönderin ve bu lezzeti siz de tadın. Asla reklam değil, bütün hesabı kendi paramla ödedim ama çok güzel yapmışlar.